Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotunun en lezzetli hallerinden birini hazırlayacağız. Hem protein olarak çok yüksek hem de ekonomik bir yemek. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Bu güzel yemek tarifi için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğin yapımına öncelikle 250 milimlik bardak ölçüsü ile 1 su bardağı yeşil mercimeği kaynar suyun içerisine bir dilim limon atarak en az 1 saat kadar bekletiyorum. Bu şekilde hem mercimeğin pişmesi kolaylaşacak hem de gazından ve kara suyundan arınmış olacak. Mercimek bir tarafta beklerken ben de o esnada hemen semizotlarını hazırlıyorum ve 1 saatin sonunda gördüğünüz gibi mercimekte köpürmeler, yani gazı dışarı atma ve renginde açıklık oldu. Şimdi bu mercimeği süzdürüp güzelce yıkadıktan sonra artık yemeğin yapımına başlayabiliriz. Yemeğin yapımı için uygun bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı aldıktan sonra 1 adet büyük boy soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayıp tencerenin içerisine ilave ediyorum. Yaklaşık 3 dakika boyunca soğanları kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum ve soğanlar yumuşamaya başladığında içerisine diğer malzemeleri ilave etmeye başlıyorum. Soğanların hemen ardından kalın olan semizotlarını minik minik doğramıştım. Onları ve 4 diş file halinde doğranmış sarımsağı da tencereye ilave ediyorum ve 2-3 dakikada bu şekilde soğanlarla birlikte semizotu saplarını ve sarımsakları kavuruyorum. Semizotunun saplarını bu şekilde yemeğe ilave ederseniz daha lezzetli bir hale gelecektir. Evet, 2-3 dakikada bu şekilde soğan, sarımsak ve semizotlarını pişirdikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçasını da ilave edip salçaları 2-3 dakika boyunca kavuruyorum. Salçalar yeteri miktarda kavrulduktan sonra artık yemeğin domatesini ilave ediyorum. Bir adet büyük boy küçük küçük doğranmış sulu domatesi de tencereye ilave ettikten sonra domates suyunu salıp ekşiliğini atana kadar pişiriyorum. Yemeğin lezzetini arttırmak için içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı da ilave ediyorum ve domatesi bu şekilde pişmeye bırakıyorum.
Evet, 5 dakika kadar da domatesle diğer sebzeleri pişirdim ve yeteri miktarda tüm sebzeler yumuşadı. Domates de yeteri miktarda pişti. Şimdi içerisine az önce hazır hale getirmiş olduğumuz mercimeği ilave edebiliriz. Mercimeği tencereye ilave eder etmez üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz burada mercimeğin kabuğunun atmasını engelleyecek. Şimdi üzerine yine 250 milimlik bardak ölçüsü ile 2 su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve ocağın altını kısıp kapağı kapalı bir şekilde mercimekleri pişmeye bırakıyorum. 25 ila 26 dakika sonra kontrol ediyorum ve mercimekler neredeyse pişmek üzere. Bu süre mercimeğin cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyiniz. Semizotlarını birkaç kez iyice yıkayıp doğradıktan sonra artık tencerenin içerisine ilave edebilirim. Ben bu tarif için toplamda 1 kilo semizotu kullandım. Terini, çöpünü temizledikten sonra ortalama 700-750 gram kadar semizotu elde etmiş oldum. Semizotunun tamamını tencereye aktardıktan sonra ekşilik vermesi için 1 adet büyük boy limonun suyunu ilave ediyorum. Yemeğe mercimekler pişerken tuz ilave ettiğim için gereken tuz miktarı çok azdı. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı toz biberi de ilave ettikten sonra yemeğin kapağını kapatıyorum ve bu şekilde semizotlarını biraz yumuşamaya bırakıyorum. Semizotu birkaç dakika kapalı kapalı yumuşadı. Artık semizotlarını karıştırabiliriz. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra yemeği pişmeye bırakıyorum. Evet, semizotu tamamen çöktü. Şimdi rengini değiştirdiği vakit birkaç dakika daha kaynatacağız ve altını kapatacağız. Lütfen çok fazla pişirerek semizotlarının tamamen yok olmasına sebep olmayın. Ortalama 5 dakika daha piştikten sonra tadına tuzuna bakıyorum ve suyunu da kontrol edip artık ocağın altını kapatıyorum. Bakın, ilk başta mercimeği pişirirken 2 su bardağı su ilave etmiştim. Artık su ilavesine gerek yok. Çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Eğer su istiyorsanız bir miktar daha ilave edebilirsiniz.
Yemeği 10 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi sizlere suyunu ve tanelerini göstermek istiyorum ve servis için hazırlıyorum. Suyu az gibi görünse de oldukça bol gördüğünüz gibi ve mercimekler dağılmadığı için tane tane, semizotlarını da fazla pişirmediğimiz için gayet güzel bir şekilde görünüyor. Şimdi üzeri için sarımsaklı yoğurt hazırlayıp döküyorum. Sarımsaklı yoğurt için de 3 yemek kaşığı yoğurt ve 1 diş sarımsak kullanıyorum. Bir tutam da tuz ekledikten sonra çırpıp bu şekilde semizotunun üzerine döküyorum. Daha da lezzetini arttırmak için tereyağı ve pul biberi kavurup üzerine döktükten sonra servis ediyorum. Bu sağlıklı ve lezzetli yemek tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.